Merhabalar, kademeli emeklilik, çalışanlar, emeklilerle ilgili yapmış olduğumuz yayınlara devam ediyoruz. Son bir haftadır ülke gündemini çok yoğun bir şekilde meşgul eden siyasi gündem, siyasi gerginlik, siyasi atmosferin çok üst seviyelere çıkmasından dolayı diğer gündemler her ne kadar alt taraflara ya da işte 5. 6. sıralara ya da 10. sıralara düşmüş olsa da bu sorunların önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Ülke gündemindeki siyasetin üst sıralara hızlı bir şekilde tırmanmasından kaynaklı bir durum. Yoksa hem kademeli emeklilik hem emeklilerin sorunları hem çalışanların sorunları kendi içerisinde çok önemli sorunlar. Bir hafta öncesine kadar da bunu sağlıklı bir şekilde buradan aktarmaya devam ediyorduk ve şu anda da aslında aktarmaya devam etmek zorundayız. Bu noktada yapılan mücadeleleri bu ekranlara yansıtmak zorundayız ki sorunlar çözüme ulaşsın. Onun için yayınlarımıza devam edeceğiz. Bayram sonrasında bu kanalda yapmış olduğumuz yayınları biraz daha derli toplu, sistemli hale getirmek adına günde en az bir defa yayın ve o yayınlarında belli format içerisinde bir adeta bir program, mini bir programmış gibi yaparak, öyle planlayarak yayınlara devam edeceğiz. Bayram sonrasında bu planımız var. Onun dışında da elbette ki sorunların belli özelliklerini aktaran yayınları da farklı zamanlarda yine yapmaya devam edeceğiz. Ya da eylem haberlerini örneğin bu noktada eylemlerin değerlendirme yayınlarını yine ayrıca yapmaya devam edeceğiz. Bugün kademeli emeklilik konusunda yine konuşacağız. Kademeli emeklilikle ilgili ya da diğer sorunlarla ilgili de diyebiliriz. Son 4-5 gündür doğru düzgün bir çalışma yapılmıyor. Niye yapılmıyor? Çünkü siyasi gündem tüm ülke gündemini meşgul etmiş durumda. Bu nedenle de bazı kesim sonuç olarak bu gündeme dahil olmuş oluyor. Bazı kesimde şu an yapacağımız çalışmanın çok da bir anlamı olmayacağını düşünüp bir 5-6 günlük mola diyebiliriz ama artık yavaş yavaş sorunlarla ilgili yapılan çalışmalara da tekrar hız verme durumu söz konusu. Kademeli emeklilikte de yine öyle. Şimdi şunu net bir şekilde söylememiz lazım, adını koymamız lazım. Bir haftadır devam eden gündem, siyasi gündem muhtemelen seçime kadar devam edecek. Bazı zamanlar biraz zayıflayacaktır gündemdeki yeri. Ancak genel itibariyle seçime kadar siyasetin gündemi diğer gündemlere nazaran biraz daha fazla konuşulan, biraz daha fazla göz önünde olan durum olacaktır. Çünkü seçimde aslında normal zamanında değil, sanki erken seçim olacak gibi bir atmosfer var. Bu nedenle de siyasetin gündemi günden güne ısınmaya devam edecek. Bunu bilmemiz lazım ve çalışmaları da ona göre yapmak gerekiyor. O zaman daha önceki söylediğimiz durumlar neydi? Kademeli emeklilik sorunu %99 ihtimalle seçim öncesinde çözüleceğini söylemiştik. O zaman seçime doğru gidiliyorsa o demek ki mücadeleyi biraz daha arttırmak lazım ki seçim öncesi, yani o %99 ihtimalin gerçekleşmesi %100'e yaklaşsın. Buna bu şekilde bakmak gerekiyor. Bu nedenle de mümkün olduğunca mücadeleyi arttırmak gerekiyor. Başka çaresi yok. Kademeli emeklilik sorunu çözülsün diyorsak, kademeli emeklilik büyük mağduriyet yaratıyor, daha fazla yaratmasın, bir an önce çözülsün diyorsak bunu yapmak zorundayız. Hem Emadder adındaki derneğin yapmış olduğu çalışmalar, hem bireysel olarak kademeli emeklilikten mağdur olduğunu söyleyen ya da düşünen arkadaşların yapacağı çalışmalar bu kapsamda önemli. Biraz daha arttırarak Ramazan ayı da bitmek üzere, bayram sonrasında muhtemelen çalışmalar ya da mücadele artarak devam edecektir. Biz bunu bu şekilde görüyoruz. Yüksek ihtimal çözüme yaklaştıkça da elbette ki insanların motivasyonu da artacağından mücadele günden güne hızlanacaktır. Şimdi kademeli emeklilikle ilgili sürekli yayın yapmamızdan kaynaklı şöyle de bir eleştiri var. Haklı da olabilir eleştiri. Ya işte sürekli aynı şeyleri söylüyorsunuz diye. Ben bu konuyu yayınlara ilk başladığımız zamanlarda söylemiştim. Şunu dedim. Her gün aynı şeyi söylesek bile yayın yapmamız gerekiyor. Her gün aynı şeyi tekrar etmek zorunda kalsak bile yayındır, tweettir, sosyal medya etkinliğidir, artık adı neyse bunlara devam edilmesi gerektiğini söylemiştim. Evet, gelişme olmasını istiyoruz. Önemli gelişmeleri buradan aktarmak istiyoruz. Ancak gelişme yok diye de hiç yayın yapmamak, gelişme olmasını beklemek o gelişmenin hiçbir zaman olmayacağı anlamına gelecektir. Bunu en başında söylemiştik. Bazı zaman tekrara düşeceğiz. Bunun farkındayız. Ancak bu yayınlara biz her zaman gün aşırı devam edeceğiz. Devam etmek zorundayız. Bu kısa hatırlatmayı ya da işte bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra bugünkü yayını biraz kısa tutarak sonlandırmak istiyorum. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.